Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, Hiper zeka hiper ile.
Hiper tayfam, hiper zekaya hoş geldin. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Ne yapıyoruz seninle birlikte? yedi günde Yedim Seni yedinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem tekrar kampı yapıyoruz. Elimde sekizinci sınıfı var. Burada yedi yazacak. Şurada ne yazacak? Sosyal bilgiler yazacak. Yani kapak aynı ama açıklama kısmında tabii satın alıp e, kullanabilirsin. İşini görecek harika bir e, kitap. Kitabın detayını kamp günümüzün birinci gününde, kampımızın birinci gününde söylemiştim. Detaylarını vermiştim. Şu an artık açıklamayayım. altıncı gün kampımızda geçmişten günümüze insan yerleşimi konusunu işleyeceğiz. on tane harika soru var. Bu sorular üzerinden bu konuyu tekrar edeceğiz. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. O zaman hatta dur sana bir koku sıkayım.
A few moments later.
Şimdi ben misafirperverim bu konuda. Hoş geldin. Aha sıkıyorum böyle. Evet. Kokumuzu da sıktık. Hadi başlayalım. Evet, birinci soru doğal faktör ve beşeri faktör demiş. Yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri faktörlerin hangileri yer değiştirirse tablo doğru sınıflandırılmış olur demiş. Doğal faktörlere bakalım. Muğla'da yer şekillerinin engebeli olması nüfusun seyrek olmasına neden olmuş. Bu bizim için nedir? Doğaldır. Rize'de çay tarımının yapılması nüfusun artmasını sağlamıştır. Çay tarımı beşeridir. Antalya'da yaz turizminin gelişmiş olması nüfusun artmasını sağlamıştır. Ee, yaz turizmi beşeridir. Giresun'da kırsal kesimde nüfusun az olmasına ormanların geniş yer kaplaması etkilidir. Bu da doğaldır. İşlek bir limana sahip olması İzmit'in ticaretini geliştirmiştir ve buna bağlı olarak nüfusunu yoğunlaştırmıştır. Ee, beşeri, sıkıntı yok. Batman'da petrol çıkarılması nüfusu arttırmıştır. Ee, ekonomik faaliyet beşeri. Sakarya'nın Sakarya Nehri'nin kıyısında kurulması nüfusunu arttırmıştır. C seçeneği. Otomotiv sektörünün gelişme gösterdiği Bursa'da nüfus oldukça yoğundur. Bu e, nedir bizim için? Beşeridir. Ama C seçeneği Sakarya Nehri yerleşmeye etkileyen su kaynakları doğal faktördür. E, burada üç ve e, çay tarımının yapılması nüfusunu arttırmıştır demiş. üç ve C'yi e, yer değişmesi gerekir. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyebiliriz. Çünkü e, buradaki ifade e, beşeri, buradaki ifade doğal, ikisini yer değiştirirsek e, tamamlanmış olacak. Evet, ikinci sorudayız. İnsanların geçmişten günümüze çeşitli ihtiyaçları olmuştur. Bu ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kendilerine en uygun alanları yerleşim için seçmişlerdir. Seçimlerini yaparken seçtikleri ortamın su kaynaklarına, e, yakınlığı, iklimin e, insan yaşamına uygun olması, yüzey şekilleri, ulaşım yollarına yakınlığı, tarım ve hayvancılığa uygun olması gibi, e, gibi pek çok özelliğine dikkat etmişlerdir. Yerleşim yerlerinin nüfusu bu özelliklerin değişiklik göstermesine nedeniyle farklı farklıdır demiş. Buna göre şimdi burada baktığımız zaman e, doğal faktörlerin yanında beşeri faktörler de yerleşim yeri seçiminde etkilidir demiş. Burada baktığımız zaman e, seçtikleri ortamın su kaynaklarına, iklimine, insan yaşamına uygun olması, yüzey şekilleri, ulaşım yollarına yakınlığı, tarım ve hayvancılık dediği için evet beşeri faktörler de etkili. İnsan ihtiyaçlarına uygun alanları yerleşim için tercih etmişlerdir. Evet, burada insan yaşamına uygun olması etkili olduğu için ikiye alıyoruz. Yerleşim yerlerinin nüfus yapısı benzerlik, e, yerleşim yerlerinin nüfus yapısı benzer özelliklere sahiptir. Burada bununla ilgili herhangi bir şey, hani dünyadaki ya da Türkiye'deki yerleşim yerlerinin hepsi benzer özelliklere sahiptir diye bir ifade kullanılmadığı için üçü eliyoruz. B bir iki sorumuzun doğru cevabıdır. Burada evet dört tane il vermiş. Yukarıdaki şehirlerin yerleşim olarak tercih edilmesinde etkili olan faktörler doğal ve beşeri faktör olarak belirlediğimizde hangi seçenek doğru olur? Çukurova'nın verimli tarım topraklarına sahip olması bizim için nedir? Tarım, verimli topraklara bak, tarım yapılması değil, verimli topraklara sahip olması diyor. Ee, bu da nedir bizim için? Doğal faktördür. Nüfusu karayolu, demiryolu ve hızlı tren gibi çeşitli ulaşım araçlarına bağlı olarak artmıştır. Ee, beşeridir. Hepsini beşeri olarak verilmiş zaten burada. Çıkarılan taş kömürüne bağlı olarak kurulan sanayi tesisleri nüfusu arttırmıştır. Bu da bizim için yine nedir? Beşeridir. Ee, iki kıtayı birbirine bağlayan bir konumda olması ve İstanbul Boğazı'na sahip olması ulaşımın gelişmesinin dolayısıyla nüfusun yoğunluğunu arttırmıştır demiş. Ee, iki kıtayı birbirine bağlayan bir konumda olması ve İstanbul Boğazı'na sahip olması ulaşımın gelişmesine demiş. Bu da bizim için nedir? Ee, doğal, beşeri, beşeri, doğal olacaktır. Onun için bizim için e, sorunun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorudayız. Verilen örneklerden hangilerinde nüfusu etkileyen beşeri faktörlerden bahsedilmiştir demiş. Beşeri dediğimiz olay insan faaliyetlerinin nüfusu, e, nüfusun dağılışı üzerinde etkili olması. Hakkari'nin yeryüzü şekillerinin engelli olmasının sanayi faaliyetlerini engellemesi. Burada yeryüzü şekilleri vurgulandığı için bu doğaldır. Şanlıurfa ilinin nüfusun G A P'ın faaliyete geçmesiyle e, artması. G A P insanların yapmış olduğu bir sulama projesi olduğu için ikinci öncül beşeri olarak alabiliriz. Ardahan'ın yükseltisi fazla olduğu için nüfusun seyrek olması, yeryüzü şekilleri yine doğaldır. Konya'nın ulaşım yollarının kesişim noktasında olmasından dolayı nüfusun artması, bu ulaşım bizim için nedir? Beşeridir. Onun için iki ve dördü alabiliriz. Bunun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.
Geldik beşinci soruya. Konya ilinin Çumra ilçesinde yer alan Çatalhöyük sekiz bin yıllık bir şehir yerleşmesine ev sahipliği yapmıştır. Karasal iklimin hakim olduğu Çatalhöyük'te hububat tarımı yapılmış, tuz madenleri açılmıştır. Bölge halkı o dönem Hasan Dağı'ndan elde edilen obsidyen ile tuzu hem kendi ihtiyaçları için kullanmışlar hem de çevredeki illerin, çevrelerindeki yerleşim yerlerinde yaşayan insanlara satmışlardır. Bu metinde insanların yerleşim yeri olarak Çatalhöyük'ü seçmelerinde etkili olan faktörün hangisine değinilmemiştir demiş. Şimdi burada ihtiyaç fazlası ürünlerin ticaretini yapmaları, burada obsidyen, tuzu, e, tuz kaynaklarını satmaları, e, iklim koşullarına uygun tarım yapmaları demiş. Baktığımız zaman hububat tarımı yapmışlar, tarımı alıyoruz. Hasan Dağı'ndan bazı madenler elde etmeleri bizim için önemli ki burada obsidyene vurgu yapmış, çakmak taşına vurgu yapmış. Ama ulaşım imkanlarıyla ilgili metinde bir vurgu olmadığı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri faktörlere ait görseller gruplandırıldığında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Burada bizim için orman verilmiş, burada kutuplar verilmiş, burada yine kurak araziler verilmiş. Yani aslında burada bir nevi iklim verilmiş ama şurada bir tarım. Ya bu bizim için nedir? Şu A, C, D bizim için doğaldır ama tarım yapılan bir arazi bizim için nedir? Ee, doğal özellik, beşeri özellik olduğu için B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Yani A doğal, C doğal, D doğal, B beşeri. Yedinci soru, insanların yerleşim alanı seçimlerinde yerleşim alanına ait bazı özellikler etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yerleşmeyi etkili, e, etkileyen alan yanlış verilmiştir demiş. Tuz Gölü ve çevresi toprağın tuzlu olmasından dolayı tarıma elverişli değildir. Tarım, beşeri. Seyhan ve Ceyhan nehirleri kıyısında kurulan Adana nüfus yoğunluğu fazla olan illerdendir. Seyhan ve Ceyhan nehirleri kıyısı, nehir bizim için nedir? Doğaldır. Türkiye turizminde önemli bir konumda olan Antalya çok sayıda turizm işletmesinin bulunduğu bir ildir. Beşeri. İzmir Limanı'nın ulaşım ve tesis imkanlarının artmasıyla bağlı olarak tarım ve ticaret ürünlerinin taşınması kolaylaşmıştır. Bizim için nedir? Beşeri. Seyhan ve Ceyhan nehirleri nedir? Doğaldır. Onun için B seçeneği şurayı eliyoruz. Sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik sekizinci soruya. Evet, metne göre bir yerin yerleşim yeri olarak tercih edilmesinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Baktığımız zaman geçmişte su kaynakları demiş. Hemen aldık su kaynakları. Yaşam alanlarının en önemli belirleyicisinden de günümüzde de insanlar içme suyu ve tarım için suya yakın bölgeleri tercih ediyor. Tarım arazilerinin verimliliği hem tarihsel hem de güncel yerleşim tercihleri açısından da önemli. Geçmişte tarım toplumları verimli toprakları ararken günümüzde de gıda üretimi için bu özellikler önem taşıyor demiş. İlk yerleşim yerleri genellikle doğal koruma sağlayan, bak doğal koruma sağlayan yani tehlikelere karşı ne? Güvenli.
<coughs> Günümüzde insanlar güvenliği sağlayan coğrafi özellikler tercih edilmektedir. Bu benzerlikler insanların temel ihtiyaçlarını zamanla da değişmediği ve yerleşim tercihleri üzerinde kalıcı etkiler yarattığını göstermektedir. Tarım arazileri dediği zaman verimliliği, toprağın verimliliği, yani toprağın yapısına da burada bak şurada vurgu yapmıştır. Dolayısıyla bizim için D seçeneği bir, iki, üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik dokuzuncu soruya. Bu bilgiye göre tarih öncesi devirlerde yaşayan insanlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarih öncesi devirlerde insanlar soğuktan korunmak için mağara ve ağaç kovuklarında yaşamlarını sürdürüyorlardı. Mağaralar insanlara geçici barınaklar olmuş, insanları rüzgar, kar gibi hava olaylarından ve yırtıcı hayvanlardan korumuştur. Mağaralarda yaşayan bu insanlar yiyeceklerini ise avcılık ve toplayıcılıkla elde ediyorlardı. Yaşadıkları yerde yenilenebilir bitkiler ve av hayvanları azaldığında ise yer değiştirmişler ve gittikleri yerlerde kendilerine yeni barınaklar bulmuşlardır. Bu durum iklimin yerleşmeye etkilediğinin kanıtıdır demiş. Barınaklar bulmaları yerleşik hayata geçtiklerini göstermektedir. Kalsın bu. Mağara ve ağaç kovuklarında yaşay- yaşayarak ilkel bir hayat sürmüşler midir? Evet. Ee, iklim ve avcılık ve toplayıcılık faaliyetlerini etkilemektedir. Doğru. Soğuksa başka bir yere, sıcaksa başka bir yere. Bitki ve av hayvanları bulmak için yer değiştirmişler. Yani göçebe bir hayat sürmüşlerdir. Şimdi dolayısıyla göçebe bir hayat sürüyorlarsa yerleşik hayata geçmişler midir? Henüz geçmemişlerdir. Şimdi burada e, baktığımız zaman A seçeneğinde yerleşik hayata geçme söz konusu olmadığından yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Bu dönemde yer değiştirme hareketi var iklimden dolayı. Tarım faaliyetleri başlayınca insanlar yerleşik hayata geçiş yapıyor. Henüz burada geçiş yapılıyor metne göre? Hayır. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. onuncu soruya geldik. Antik Mısır medeniyeti için hayati önem taşıyan Nil Nehri Doğu Orta Afrika'dan Akdeniz'e kadar kuzeye doğru akarak kıyılarında şehirlerin kurulmasını sağladı. Eski Mısır'a tarım için verimli toprak ve sulama suyu sağladı. Ayrıca inşaat projeleri için malzeme taşıma aracı oldu. Nil'den faydalanmak için kıyılarında yaşayan insanlar tekne ve gemi yapımına kadar yeni beceriler ve teknolojiler geliştirdiler demiş. Burada verilen metin değerlendirildiğinde Nil Nehri kıyılarının yerleşim olarak belirlenmesinde ve gelişmesinde faktörlerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Şimdi burada bir kere tarım için önemli, toprak ve sulama için önemli aldım. Şimdi ayrıca inşaat projeleri için malzeme taşıma aracı olmuş. Doğru mu? Doğru. Nil'den faydalanmak için kıyılarında yaşayan insanlar tekne ve gemi yapımına kadar yeni beceri ve teknolojiler geliştirdiler demiş. Bu sonucudur, nedeni değildir. Yani hani bak burada diyor ki biz bur- burayı yerleşim olarak tercih edelim. Niye? Tarım yaparız, sulama yaparız, inşaat malzemelerini taşırız ulaşım aracı olarak. Tamam, bu neden? Ama bunun sonucunda tekne ve gemi yapım teknolojileri de gelişiyor. Yani üç sonuçtur. Onun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Sevgili kardeşim, kampımızın altıncı gününde tamamladık. Açıklama kısmında kitapları bulabileceğin satış linkleri var. Umarım kamp işine yarıyordur. Artık kampımız için son bir gün on soru kaldı. O on soruluk bölümde de Türkiye nüfusu özellikleri ve göçlerin sebep ve sonuçlarını işleyeceğiz beraber ve tamamen kampımızı bitireceğiz. Kampın yedinci gününde o zaman ne diyorum? Görüşmek üzere, biz görüşünceye kadar kendine çok çok iyi bak. O zaman ne diyorum? Hadi görüşürüz. Bak kokuyu da verdim ha. Hadi bay bay.
Yeah. Uh.